Evet. <clears throat> Kübik parabol rakortman kurbasında dever uygulamasını anlatacağız. Daha önce kübik parabol dever uygulamasını anlatmıştık. Şimdi tekrar <clears throat> daha önce hazırlamış olduğumuz plan paftasından birinci kurbumuzun girişinde kübik parabol geçiş eğrisi rakortman kurbası da dever uygulamasını göstermeye çalışacağız. Bunun için elime çizimleri milimetrik kağıtta ölçekli yapacağımız için milimetrik kağıt kullanıyorum. 30 metre genişliğinde, 30 santimetre genişliğinde uzunca bir milimetrik kağıt alıyorum ve bununla ilgili hesapları yapmaya başlıyorum. Öncelikle <clears throat> TO TF arasındaki development boyunu daha önce de hesaplamıştım ama burada tekrar bu kurbada development boyunu hesaplıyorum. D eşittir 2 pi r 360 çarpı delta'dan 108,16 metre bu birinci kurbamın development boyunu hesapladım. Geçiş eğrisi uzunluğu dediğimiz rakortman boyunu ise L eşittir V projenin küpü bölü 46.7 çarpı R çarpı P üssüden P üssünü 0.4 izin verilen değer yerine koyup değerleri 57,82 metre buldum. Geçiş eğrisi uzunluğu L'nin yarısı küçük olmalı. Development boyu uzunluğunun yarısından bakıyorum. Evet, küçük oluyor. Dolayısıyla 57,82 metre geçiş eğrisi uzunluğu yeterlidir, uygundur. Bunu seçiyorum. Dever hesabına gelince bildiğimiz dever formülünden 0,00443 V proje karesi bölü R formülünden yerine koyuyorum. Proje hızım 60 km bölü saatti. Karesi bölü R yarıçapı birinci kurptaki yarıçapım 200 metreydi. Burada koyduğumda %8, 0,08 çıkıyor. D max %10 veya %8 ile sınırlandırılmıştı. Dolayısıyla ona eşit veya ondan küçük olduğu için dever uygulaması uygulayacağım deveri kurbada %8 olarak sabitliyorum. Kurbada genişletme Yapmak gerekiyor. Uygulamada 200 metreden büyük kurbalarda genişletme yapmıyoruz. Benim kurbam 200, genişletmeye gerek yok ama uygulama yapmanız için bir genişletme mutlaka az da olsa bir genişletme yapmanızı istiyoruz. Kurbada genişletme miktarı B formülü var. Orada yerine koyuyoruz. Uzun araçlar, uzun araç şehirler arası yol olduğu için, ağır vasıtamız fazla olduğu için 12 metre uzun araç alarak L uzunluğunu, B genişletme miktarını 0,93 metre buluyorum. B'yi 1 metre, 100 santimetre genişletme alıyorum. Yuvarlak hesap. Bunun yarısı 50 santimi sağ tarafta, 50 santimi sol tarafta olarak kurbada genişletme yapacağım. Deveri eksen kodları sabit tutularak verilecek demişiz. Dever rampa boyu dediğimiz geçiş eğrisi uzunluğuna ilaveten bir de dever rampa boyu hesaplamamız lazım. Onun formülleri de daha önce verilmiştir. O formüllerden K uzunluğunu da 34,69 metre olarak tespit ettim. Şimdi çizimleri de göstermeye çalışalım. Kübik parabol eğrisini çizmeye çalışacağım. Bunun için şu eksen hattımızdan, ilk doğrumuzdan, şu teğetten olmak üzere 1 bölü bizim haritamızın ölçeği 1 bölü 2000 ama kübik parabolü 1 bölü 2000 ölçekli bir haritada göstermek mümkün değil. Çok küçük ölçekli bir harita bu. Dolayısıyla daha büyük ölçekli çizim yapmam gerekiyor. Bu doğrultuyu şu TO'nun sağında solunda olmak üzere bu doğrultuyu şurada çizdim. Gördüğünüz gibi TO şurada, A noktam şurada ve yatay ölçeği ben 1 bölü 400 aldım. Serbestsiniz yatay ve düşey ölçekleri almakta. Ben yatay ölçeği hepsinde 1 bölü 400 aldım. Ama düşey ölçek Y değerlerini ise tamamen serbest bıraktım. İstediğiniz görüntüyü, elemanları iyice göstermek kaydıyla istediğiniz ölçeği alabiliriz. Evet, bu birinci teğet boyunda x eksenimiz bu oluyor. TO şurada, TO birimiz. L'yi de hesaplamıştım 57,82. Bunun yarısı 28,91 metredir. TO'dan 28,91 sağ tarafa giderek UE noktasını buluyorum. TO'dan yine 28,91 metre sol tarafa gelerek UA noktalarını tespit ediyorum.
UA ve UE noktaları TO'nun sağında solunda olmak üzere onları 1/400 ölçeğinde ben kullandım. Yerlerine yazıyorum. A noktamız şuradaydı. Bir de K hesaplamıştık. K'yı da buradan itibaren UA'dan geriye doğru 34,69 metre olarak hesaplamıştım. 34,1 bölü 400 ölçeğinde geldim ben. Geldim. Bu A noktasının dışına çıktı. Çıkabilir. Bizim yolumuz her ne kadar A'dan projemiz başlıyorsa da bile bu yolun çıkmaz bir sokak değil, gerisi vardır. Dolayısıyla bunu K noktasında gösteriyorum. K'nın yarısı 17,35 metre M noktasıdır. K uzunluğunun yarısı M noktasıdır. Evet. Kübik parabol eğrimiz UA ile UE arasında olacaktır. UA'dan koordinat ekseni burası oluyor. X'in başlangıç ekseni burası. Y ekseni de yine buradan başlatıyoruz. Ve buna göre kübik parabolün koordinatlarını hesaplayacağım. Bu arada K noktasından UE'ye kadar ne kadar enkesitim varsa benim planımda onları da yerlerine ölçek dahilinde yerleştiriyorum. Burada gördüğünüz gibi bir kesiti, iki kesiti ve üç kesiti de bu araya girmiş oluyor. Daha fazla da girebilir, daha az da girebilir. Evet, bu kesitlerdeki y değerlerini hesaplayacağım. Kübik parabol rakortman kurbasında birleştirme eğrisinde belli parametreleri, belli değerleri formüllerimizden hesaplayabiliriz. E eşittir L kare bölü 6R'den E genişliğini 2,79 metre hesapladım. Delta R'yi esas kurbun öteleme miktarı delta R, E bölü 4'ten 0,70 metre ve onun yarısı olan M'yi de delta R bölü 2'den 0,35 metre hesapladım. Daha sonra kübik parabol denklemini yazdım. Y eşittir x küp bölü 6 RL'den R değeri 200, L hesaplamıştım, geçiş eğrisi uzunluğu 57,82 metre yerine koyduğum zaman, bunları yerine koyduğum zaman Y denklemi x küp bölü 69.384 oluyor. Evet, çeşitli x değerleri ki o x değerleri şurada koyduğum değerlerdir. X değerlerine göre efendim y değerlerini hesaplamaya çalışıyorum. UA'dan UE'ye kadar kilometreler belli, x mesafeleri belli. Bunlardan çıkararak x mesafeleri, şu ilk kilometreler, sonraki kilometreden ilk kilometreyi çıkarıp şuna x'e 0 diyoruz buradan başladığına göre Denklem buradan başladığına göre bunu 0 kabul edip ara mesafeleri, x'e olan uzaklıkları yazıyorum. Buna göre formülden y değerlerini de hesaplıyorum. Burada gördüğünüz gibi UE değeri, formülden hesapladığım UE'deki E değeri 2,79. Onu daha önce şurada hesaplamıştım, 2,79 E'de bir kontrol yapıyorum. Aynı zamanda TO1'de hesapladığım değer 0,35, o da şuradaki yaptığım M değerinden anlaşılıyor. Şimdi bu değerleri, Y değerlerini burada X'e göre Y değerlerini işaretlemeye çalışıyorum. Bakıyorum 2,79 metre. Şurada E değeri 2,79 hesap göstereceğim. Bir ölçek seçmem lazım kendime. Düşey ölçek. Burada ben 1 santimetreyi 1 metre ile gösterirsem şurası E değeri 2,79 olur. 2 ile de gösterebilirsiniz. 2 katını da alabilirsiniz yani. Şuradan E'yi ben göstereyim. 1, 2, 79, 60, 70, 80 gibi. Şurası 2,79. Şurası E eşittir 2,79 metre. 3 kesiti var şurada gördüğümüz gibi. O da 0,73. 0,73 şurası 5, 6, 7, 73 şurası. 0,35 var TO'da. 35 milimetre şurada hesaplıyorum. 0,8 var şurada. 1 milimetre gibi şöyle. Ve 0 var. Gördüğünüz gibi Y değerleri şurada ortaya çıktı. Eğer eğrinin şu aradaki değerleri de hesaplayabilirsiniz. Daha sık enkesitler koyarak 5 metrede bir falan hesaplayarak daha eğrinin daha güzel çizimi için ara değerleri de hesaplayıp yerine koyabilirsiniz. Ama ileride bize sadece en kesitlerimizdeki değerler lazım olduğu için biz onları koyduk şimdilik. Ama çizim yaparken daha ara değerler koyarak, başka değerler, çeşitli x değerleri koyarak bu noktaların sayısını arttırabilirsiniz. Ve bunları birleştirip kübik parabolü çizmiş olacağız. Kübik parabolü çizmek için şöyle pistol adı verilen Mika'dan yapmış eğri çiziminde kullanılan cetveller olduğu gibi şurada kobra adı verilen helisel ayarlanabilen şeyler de kullanılabilir. Bunu getiriyorum, bu noktalara getiriyorum ve eğriyi çizmeye çalışıyorum. Bunları, bu kobra dediğimiz şey biraz pahalı, 15 lira. Almanıza da gerek yok. Elle de birleştirirsiniz bunları. Bilgisayarla yapanlar zaten bilgisayarla bu kübik parabolü oraya işleyebilirler. Evet. Söylediğimiz gibi bu ara değerler daha konarsa daha da net ortaya çıkar. Elle de yapılabilir. Ama bilgisayarla olanlar daha güzel net çıkabilir. Demek ki şu denklem bizim kübik parabol denklemimiz y eşittir x küp bölü 6 RL denklemimiz. Bizim kurbamız, birinci kurbamız sola sapmalı olduğu için sola doğru gösterdik. Sol başta A olmak üzere, B bu tarafta olmak üzere A'dan B'ye doğru giderken sola sapmalı. Eğer sağa sapmalı ise bizim kurbumuz, o zaman sağa doğru göstermemiz gerekiyor. Bu noktalardan aşağıya aynı ölçekte dikler indim. Burada plandaki durumu göstereceğiz. Şurada ise boy kesit durumunu. Yani iç ve dış kenarların ve eksenin boy kesitteki durumunu göstermeye çalışacağız. Şu plan durumu oluyor. Şu aşağıya çizeceğim boy kesit olacak. Yol genişliğimiz bizim 12 metre olarak verilmiş. Dolayısıyla bu ölçeği, y eksendeki ölçeği ne alabilirim? Serbestsiz demişiz dedik. Ben burada 12 yarısı 6 metre, 6 metreye 12 milimetre ile gösterdim. Şu şekilde yol genişliğini çizdim. 12. Bir de genişletme vardı. Şurada UE'de genişletme yarım metre sağda, yarım metre solda olmak üzere efendim 6,5 metre oluyor. Dolayısıyla 13 milimetreyi şuradan hesapladım.
Şuralarda hesapladım ve bunları cetvelimle birleştirdim. Nereye kadar? UA'dan UE'ye kadar genişletme lineer olarak değiştiğine göre doğrusal olarak bunları birleştirdim. UA'dan genişletme başlıyor. UA'da genişletme 0, UE'de hesapladığım genişletme miktarı, ara değerleri hesaplayacağım. Genişletme, yol genişliği ne olacağını efendim hesaplayacağım. Demek ki evet. Şimdi dever değişim tablosu diye bir tablo hazırlıyorum kendime. Dever hesapları yapacağım. K'dan çatı şeklinde olan K'daki şeyimiz, en kestiğimiz eksenden itibaren sağa sola doğru %2 eğimliydi. Bu K'dan itibaren dever değişerek dış kenarı kaldıracağız. Ekseni sabit tutacağız. Dış kenarı, iç kenarı indirerek bizim hesapladığımız %8 devere kadar UE'de %8 devere kadar ulaşacağız. Ve daha sonra eksenden ne kadar yükseleceğiz, dış kenarı ne kadar kaldıracağız, iç kenarı ne kadar indireceğiz. Bunları da tabloyla hesaplıyorduk. O tablomuzu oluşturuyorum. K'dan başlayarak UE'ye kadar bütün kesitlerimi ve kilometrelerini yazıyorum. Burada benim 0 kilometrem A'dan başlamıştı. K eksi tarafta olduğu için eksi 16 metre sol tarafta. Bu eksi burası. Ve A 0, 0 olmak üzere UE'ye kadar kilometrelerimi yazıyorum. Ve B artı B, B yol genişliği, küçük b ise genişletme miktarı olmak üzere bu genişletmeleri de burada daha önce hesapladığımız şekilde, anlattığımız şekilde hesaplıyoruz. Genişletmeler doğrusal, lineer genişletme. Oransal olarak yani 70 metrede kaç pardon 58, 57,82 L uzunluğu. L uzunluğu 57,82 metrede 50 santim genişletme olursa şu kadar metrede ne kadar olur diye doğrusal orantı ile genişletme miktarlarını buluyorum. O genişletme miktarları sağda solda olmak üzere yol genişliğini hesapladım. Toplam ÜE'de yol genişliği 13 metre, 50 santim sağda 50 santim solda olmak üzere 13 metre burada var. Ve dever miktarlarını da hesaplıyorum. A noktasında, K noktasında deverimiz bizim eksi 2 idi sağa sola doğru. Sonra bu dış kenarı kaldıracağız. Yavaş yavaş kaldıracağız. Bu kaldırma işi de yine doğrusal orantı kullanarak yapıyoruz kaldırma işlemlerini. Şurada onu dever hesapları dış kenar olarak gördüğünüz gibi hesaplıyoruz. M noktasında dış kenar eksen kotuna geliyor.
UA noktasında ise iç kenarla dış kenarın eğimi aynı oluyor. Yani %2 dever eğimi oluyor. Ondan sonra %2'den %8'e kadar çıkacağız. Yüzde artı 6 artış oluyor. %6. Hangi uzunlukta? UE'den UE'ye kadar, yani 57-82 metrede %6 genişletme olursa işte mesafeler şu olduğuna göre şu kadar metrede ne kadar dever artar? Ona göre deveri hesaplıyorum. UE'de dever %8'de. Sonra yol yarısının genişliği B artı B bölü 2'yi hesapladığım deverlerle çarptığım zaman eksen kodlarından dış kenarın yükselme miktarlarını buluyorum. Burada olduğu gibi en son işte 6,5 metreydi. 6,5 çarpı %8 0,52 oluyor. 0,52. B 10 metre, B de 1 metre olduğuna göre 10, 10, 11 metre oluyor. Yarısı 6,5. 5,5 pardon. 5,5 mu 6,5 mu oluyor? Evet, 13 pardon 6 12 idi. 13 metrenin yarısı 6,5. %8 ile çarptığımız zaman 0,52 santim x eksenine göre, yol eksenine göre yükseltme oluyor. Yine eksi 52 eksene göre düşme oluyor. Dış kenarı kaldırırken iç kenarı düşürüyorduk. Şimdi bu değerleri, H değerlerini iç ve dış kenarların eksene göre yükselme değerlerini şurada boy kesitte gösteriyor. Şu eksen kodları sabitli, çizdim onu. UE'de genişletme yükselme miktarı 0,52. Şuradan 0,52 geliyorum. Bir ölçek dahilinde bir ölçek seçiyorum kendime. Bunu 4 katını aldım ben 0,52'nin. İşte şuralarda bir yer oluyor. 0,52 metre ve eksi 0,52 de eksenden aşağıda şurası olmak üzere bu noktalarımı belirliyorum. Bu arada yine lineer olarak yükselmeler ve alçalmalar devam ediyordu. Dış kenar nereden geçiyordu bu? Şurada M noktasında, orada dış kenar şu noktadan geçecek ve bir de şuradan geçiyor. Bu arada lineer olarak değişiyordu. Bunu birleştiriyorum ve uzatıyorum. Bu dış kenar.
Şurada zaten dış kenarın K noktasında 0,12 santim aşağıda düşüktü. Onu da burada zaten belli. Şurası 0,12. Burada eksene göre 12 santim alttan dış kenar gidiyor. Sonra yükselmeye başlıyor. M noktasında tam 0 oluyor. Aynı kota geliyor. Sonra kotlar yükselerek efendim UE'de 0,52 santim yükseliyor ve ondan sonra yükselme sabitleşiyor ve bunun simetriğinde devam edecek. İç kenara gelince iç kenar kotları da Ü nereye kadar değişmiyor? Şurada da var. UA'ya kadar değişmiyor. UA'ya kadar değişmediğine göre şuradan çiziyorum onu da. Nokta nokta gösteriyorum. UA noktası şurası. Evet, burada da 0,12 santim alçalma var. UE'de alçalma 0,52 idi. Birleştiriyorum onu da. Evet. UE'den sonra sabit gidiyor. Böylece ara değerleri lineer değişiyordu. Onları da hesaplamışım. Yazabilirim. Mesela şurası 0,37. Şurası artı 0,37 metre. Şurası eksi 0,37 metre. Şurası artı 0,31. Şurası eksi 0,31. Eksene göre. Evet. Şurası artı 0,23. Şurası eksi 0,23. 0,12 ve 0,12. Şurada 0,12. Evet. Böylece boy kesit durumunu eksenin ve dış kenar, iç kenarın kotlarının nasıl değiştiğini boy kesitte yandan baktığımızda profilde görmüş oluyoruz. Planımızda deveri göstereceğiz. Bu planda düz çizdim ben yol şeyi. Aslında düz değil, eğriliyor şurada, şuradaki gibi. Şu kübik parabolde olduğu gibi yol bu şekilde eğriliyor. Ama burada ben bunu düz gösterdim. Bunu bu şekilde eğrisel düşüneceğiz.
Ve deveri göstermeye çalışıyorum. Dever şurada %8'di. %8 dever. Yükselme miktarları da belli, 52 santim. Ve içe doğru deveri vereceğiz. Ters vermemek lazım. İçe doğru. Şurada sola dönüyoruz. İçe doğru vereceğiz. Deverimiz şu şekilde olması lazım. Eğer şöyle yaparsak, deveri şöyle verirsek ters dever vermiş oluruz. Çok çok yanlış olur. Deveri böyle vereceğiz. Ve tabii ki bu dever şeyleri şu şekildedir. Ve yatırılmış şeklini göstereceğiz. Şurada yükseklik 0,52. Bunu 2 0,5 milimetre ile gösterebilirim. Veya 1 santimetre 100 şöyle gösterelim. 104 şöyle. Evet. Şurayı birleştireyim. Ölçeği serbest bırakıyorum. Görünüm rahat sağlansın. O şekilde. Evet. Şurası %8. İçe doğru %8 eğim. Değil mi? Sağda solda %8. Dever eğimi. Evet. Şu mesafemiz yükselme, dış kenarı yükselme miktarı 0,52. Şurası iç kenarın eksene göre düşme şeyi 0,52. Buna göre dever miktarları hesaplamıştık. %8, 5,83. Onu da şurada şöyle hesaplayayım. Ne almıştım? 52. İki katını almıştım. 50, pardon. Evet, 52, 37, 60. Evet, şöyle bir şey. Bunu da çizelim. Diğeri 23, 46 milimetre gibi bir şey. Şöyle geleyim. 12, 11, 12, şurada 12, evet. Şu bir kesiti daha var. Onu da göstermem lazım ama yakın olduğu için göstermiyorum onu şimdi burada. MD nasıldı? %2, %2 yani 12 santim düşecek ama şurası 0 olacak.
2 milimetre şöyle. Ve şurada da şöyle. Demek ki şurası %2, eksi %2, şurası 2, şurası da 2. Şurası 0, şurası %2. Efendim UA'da hepsi %2 idi. Şurası %2. Burada %2. Evet. Dever %2. 3,8. Şurası 3,8. 3,8. 5, %5, %5 ve 5,83, 5,83, 5,83 ve 8. Yine şu miktarları, şu yükseltme ve alçalma miktarları, dış kenarın ve iç kenarın yükseltme ve alçalma miktarlarını kenarlarına yazabilirsiniz. De ara verelim.